Servet açtım videoyu ya, başladı. Arkadaşlar bugün Servet'le yakaladı ikinci kuş.
Dur adam gelsin.
Başla. Arap yakaladı bir tane de.
Selamünaleyküm kuşçu camiası. Bak bugün iki tane kuş geldi.
Hoş geldin Ali abi.
Sahibi de geldi bak Ali abi. Herkes birbirinin kuşunu verse hiç kimsenin kuşu kaybolmaz arkadaşlar.
Aleykümselam.
Birbirimize yardımcı olalım. Şurada Darıca'da ufak bir camiyiz Gebze'de, Darıca'da. Bir de Feyzullah abimiz bir grup açmış. Hasan Koç bir grup açmış. Herkes kaybolan kuşları orada paylaşırsa hiç kimsenin kuşu kaybolmaz.
Kimsenin emeğine yazık olmaz değil mi Servet?
Herkesin kuşu kendine yakışır.
Aynen öyle. Kuş sahibine yakışır.
Kuş sahibine yakışır. Aynen kardeşim.
Evet Servet.
Bak adamın kuşunu teslim ediyoruz. Bu adam iyi bir arkadaş.
Evet iyi bir abimiz.
Sivaslıdır kendisi.
On numara bir abimiz.
Anladın mı? Herkes emeğe saygı olsun. Al Ali abi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Tamam kızım arkası.
Ha, ben biliyorum.
Ali abi sen bir şey diyor musun?
Ben yok abi.
Bir teşekkür et.
<laughs> Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Elinize kolunuza sağlık.
Hoş geldin.
O kadar emek verdiniz.
Sağ olasın abi.
Aynen. Allah'a ısmarladık.